Sevgili izleyenler merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ee, sevgili arkadaşlar, bugün toplamda e, altı yüz metrekare arsa içerisinde e, bitişik nizam üç adet villadan oluşan bu görmüş olduğunuz bitişik nizam villanın tanıtımını yapacağız sizlere. Arkadaşlar villamızın <clears throat> bahçe e, çalışması gerçekten harika görünüyor. Ve aynı zamanda arkadaşlar bitişik nizam olmasına rağmen e, havuzumuz var. Burada havuzumuz var. Sizler için araştırmaya ve e, daha iyisini bulmak için arkadaşlar sürekli olarak araştırmaya devam ediyoruz. E, villamızın fiyatı neydi? Evet arkadaşlar, villamızın fiyatı e, dört buçuk milyon T L değil mi? Ha, dört milyon iki yüz bin T L. Anladım. Arkadaşlar bazen olabiliyor. Yani ben e, bazı villanın fiyatlarını danışmanımıza soruyorum. Genelde takibini o daha iyi yapıyor. E, çünkü genelde e, müteahhitlerimiz de o iletişime geçtiği için arkadaşlar o yüzden dolayı e, bu arada gerçekten ona da bir e, teşekkür etmenizi istiyorum. Neden? Çünkü e, bin bir zahmetle arkadaşlar benim gibi bir adamla <laughs> uğraşıyor ve beni sürekli olarak böyle e, videolar işte çekiyor. Aslında hani şeydir, perde arkasında görünmeyen yüzler vardır ya, o da onlardan biri. Ben de sizin adınıza teşekkür ediyorum kendisine. Arkadaşlar villamızın girişi görmüş olduğunuz gibi hemen burada e, tek araçlık bir tane otopark alanımız mevcut. Hemen sağ tarafta güzel bir peyzaj çalışması yapılmış. Burayı daha sonra istenirse arkadaşlar pergüleyle kapatılıp e, kış bahçesi haline çevirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen buradan e, bir basamakla yukarıya çıkıyorsunuz. Villamızın girişi arkadaşlar hemen şöyle sağ tarafta. Peyzaj çalışmamız burada devam ediyor. Hemen sol tarafımda, bana göre sol tarafta, size göre sağ tarafta arkadaşlar güzel bir barbekü çalışması yapılmış. E, mangal yakabileceğiniz. Ve hemen şöyle villamızın arka kısmında arkadaşlar aşağı yukarı bir otuz beş metrekare genişliğinde güzel bir havuzumuz var. Normalde bitişik nizamlarda arkadaşlar çok fazla e, yapılmıyor. Burası da e, avantaj mı? Gerçekten avantaj. Neden? Çünkü bir emek verilmiş. E, hemen şöyle sol tarafında arkadaşlar yine havuzdan çıktıktan sonra e, burada dinlenebileceğiniz bir e, alanınız mevcut. Bahçenin etrafını arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yeşil çitlerle e, çevirmişler. Biraz izole bir hal olmuş ama daha sonra isterseniz arkadaşlar bunları biraz daha yükseltebilirsiniz. Tabii tercih sizin. Evet, vakit kaybetmeden e, bu güzel villanın tanıtımını yapacağız. Arkadaşlar Efeler Mahallesi'ndeyiz. üç artı bir villa sunacağız sizlere. Arkadaşlar e, hemen şöyle içeriye girer girmez Kapımızı açtık. Açar açmaz arkadaşlar bizi şöyle hemen karşımızda bir mutfağımız bekliyor ve aynı zamanda şöyle sağ tarafımızda e, açık mutfak olduğu için salonumuz var arkadaşlar. Marka anlamında arkadaşlar sürekli olarak değiniyoruz. E, Lake marka kullanılıyor genelde. Hemen şöyle sol tarafta arkadaşlar set üstümüzün gelmiş olduğu alan. Hemen şöyle e, sağ tarafımızda arkadaşlar e, lavabomuz ve aynı zamanda e, bulaşık makinemizin geldiği alan. E, sol tarafta da arkadaşlar buzdolabımızın gelmiş olduğu alan var. Saklama alanları bence gayet yeterli. E, güzel bir villa. Gerçekten güzel bir villa. Artık bu rakamlara da e, yani böyle e, yerler bulmanız gerçekten çok zor. E, bundan önce bir tane daha sunmuştum arkadaşlar. E, ama dediğim gibi arkadaşlar değişkenlik gösterebiliyor. Konum anlamında değişebiliyor. Evet arkadaşlar salonumuz görmüş olduğunuz gibi hemen şöyle sağ tarafımızda arkadaşlar televizyon ünitemizin geldiği alan mevcut. Hemen şöyle kameramanımızın olmuş olduğu yerde e, yerden arkadaşlar güzel bir e, cam balkonumuz mevcut. Buradan arkadaşlar bahçe terasına ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Az önce dışarıdan da ifade ettim zaten. İsterseniz orayı daha sonra pergüleyle kapatıp bir kış bahçesi haline getirebilirsiniz. Evet arkadaşlar burada merdiven altını arkadaşlar dediğimiz gibi değerlendirmişler. Güzel bir Hilton dolap ve aynı zamanda bir klozet koymuşlar. Bir lavabo düşünülmüş. E, bence de mantıklı olmuş. Neden? Çünkü bir e, lavabo ihtiyacınız olsa buradan kalkıp üst katlara gitmeniz e, olmaz. Evet. Üst katlara doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Merdivenlerimizde mermer e, uygulaması yapılmış. E, biraz böyle bir kahve tonları. O da gayet şık, güzel bir görünüm sağlamış arkadaşlar. Hemen şöyle ikinci kata çıkar çıkmaz arkadaşlar. İkinci katta iki tane yatak odamız ve aynı zamanda ortak kullanım banyomuz mevcut. Ortak kullanım banyomuz arkadaşlar bence e, ferahlık açısından gayet iyi. Hemen sol tarafta güzel bir aydınlatma camı düşünmüş arkadaşlar. Bunu sürekli olarak zaten dile getiriyoruz. Neden? Çünkü hani banyonun bir havalanması gerekiyor. Ya bir havalandırma takmanız gerekiyor ya da böyle e, bir camınız olması gerekiyor. Sol tarafında arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şık güzel bir Hilton dolabımız, klozetimiz ve aynı zamanda duşakabin alanımız. Kapılarımız arkadaşlar panel kapı. Onlar da Lake marka. Onun da bilgisini verelim sizlere. Ve hemen böyle arkadaşlar şöyle ön caddeyi gören, yani e, villamızın ön caddesini gören güzel bir yatak odasındayız. Yerlerde arkadaşlar parke kullanılmış. Açık renk boya tercih edilmiş arkadaşlar. O da bence gayet güzel, e, e, ferah bir ortam olmasını sağlamış. Şık güzel bir tane de avize koymuşlar değil mi? Ne güzel olmuş. Ben seviyorum ya, çok böyle abartılmadan bir takım şeylerin yapılması bence gayet iyi diyorum. Evet arkadaşlar odalardan yine bir tanesindeyiz. Odalarımızın genişliği aşağı yukarı bir otuz metrekare genişliğine sahip. Bence e, gayet yeterli yerlerde arkadaşlar yine parke uygulaması yapılmış. Bütün katlarda arkadaşlar Televizyon altyapısı mevcut. Hemen sol tarafta da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi güzel bir boydan aydınlatma camımız var diyoruz. Ve ne yapıyoruz? Bitti mi? Bitmedi. Arkadaşlar bir de e, üst katımız var. Üst katta da arkadaşlar yine güzel bir odamız. Yine ortak kullanım banyosu ve aynı zamanda da güzel bir terasımız mevcut. Terasa arkadaşlar odadan ulaşabiliyorsunuz. İkinci kata çıktığımızda arkadaşlar direkt karşınızda e, sizi güzel bir e, o, ortak kullanım banyosu bekliyor arkadaşlar. Hemen sağ tarafımızda duşakabin alanımız ve hemen karşımızda da arkadaşlar güzel bir Hilton dolabımız mevcut. Ve geldik arkadaşlar sonuncu odaya. Odamız yerlerde arkadaşlar yine parke kullanımı yapılmış. Buradan aynı zamanda arkadaşlar terasa ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Ferahlık açısından bence gayet yeterli. Yani e, hani çekirdek aile diyoruz ya. Gerçekten çekirdek aile için yeterli bir yer. Hem misafir ağırlayamaz mısınız? Bence ağırlayabilirsiniz. Evet. Arkadaşlar geldik terasımıza. Dediğim gibi Efeler Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Sürekli olarak yatırım yapılan bir bölge. Sürekli olarak e, inşaat çalışmaları devam ediyor. Yani e, çevremiz gerçekten hani şöyle söyleyeyim. Didim'e ilk e, inşaat çalışmaları yapıldığı zaman hani biraz daha böyle iç taraflara yapılıyordu. Şimdi burası da arkadaşlar dediğimiz gibi denize aşağı yukarı arkadaşlar koylara göre değişiyor. iki kilometre uzaklığına sahip olan koy da var. üç kilometre koya uzaklığına sahip olan e, denize yakınlığı olan e, villadan oluşuyor dedik. Evet, üç artı bir Efeler Mahallesi'nde dört milyon iki yüz bin T L'den pazarlıklı olan güzel bir villa izlediniz. Bize zaman ayırdığınız için sizlere teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Çok sağ olun.